Ya yok. Bir durun döverim hepinize.
Dur oğlum ben gidiyorum.
Hayır.
Ne oldu?
Ben kazandım.
<laughs> Kaybetti, saçı kesilecek.
Öyle bir şey yok.
Dur lan durun bir. Tamam bir durun ya.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Adam bir dakika, adam bir adaptasyonluk var.
Oğlum öpeyim ondan sonra. Hadi Allah'a emanet.
Öpme. Ya.
<laughs>
Bana ne? Geçti artık. Ya yok ya kesmeyeceğim.
Ama sen ne dedin?
Ya kesmeyeceğim.
Kaybedersem keseceğim dedin.
Şaka yaptım.
E biz nereden bilelim şaka yaptığını?
Öyle şaka yok.
Ağladı bak.
Öyle şaka yok. Ben kaybedince beni burada kestin. Hem de sen kestin.
Ama sen uzun değil.
Nasıl uzun değil? Bu saç uzun değil mi?
Bu ne be? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Ama bugün üzgünüm. Çünkü taş kağıt makas yapacağız saç kesmesine. Ve kaybedersem bu saçım gidecek.
Nasıl kıyacaksın o muhteşem saçına senin? Şöyle bir salla kafanı, saçını görelim.
Kıymayacağım. Baba kıymayacağım. Kıymayacağım.
Yeneceğim diyorsun, o kadar eminsin.
Hı hı. Bence arkadaşlar neden geldi söyleyeyim mi?
Kim kim bu bahsettiğin kim?
Beleşe tıraş olmak için geldi.
Millet anlamıştır beleş deyince zaten.
Şükrü abi beleş, beleş için geldi.
He. Zaten sen beleş deyince bütün arkadaşlar anlamıştır Şükrü'den bahsettiğini.
Beleş tıraş olmak için. Evet.
Abi bu gerçekten saçını kestirecek mi şimdi?
Kaybederse kestirecek.
Harbi yani.
Yani yarışma bu.
Bana hiç inandırıcı gelmiyor abi.
Oh. Ya. <laughs> Ya.
Bir dakika bir dakika. İyi de ben buraya taş kağıt makas oynamaya gelmedim. Bayramlaşmaya geldim.
Ben taputçu olarak bekliyorum.
Olsun.
Evet, tabutçu <laughs> arkadaşınız.
Sen şimdi beni görür görmez, beni görür görmez bu ne bu?
Sana özel müzik bulursam indireceğim onu.
Kaybettiği anda giriyorum böyle.
Taş kağıt makas.
Bu ne bu bu?
Taş kağıt makas. Hadi gel.
Ben öyle bir şey demedim.
Kuralları koyun.
Aa, kurallar saç keseceğiz.
Ya ayak yapıyor. Makinayı görünce böyle yaptı. Traş makinası mı bu?
Evet vallahi öyle yaptı.
Abartmayın.
Öyle yaptın. Hadi gel.
Ben önce pizza zannettim. Aç gözü zannetmesinler diye pizza demedim.
Pizza. Aç gözlü. Pizza.
Güzel traş makinesi de.
Pizza nasıl sanarsın traş makinesi.
Buradan bakınca pizza kutusu zannettim onu.
Beş tane Öyle şey mi?
Of eyvah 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 kuşa bak kuşa.
Hadi.
Aa bizim dün akşamki kovaladığımız değil mi o?
Kimin o?
Pervane pervane. Geliyor geliyor geliyor.
Herhalde baba sandı ki.
Harbi pervane kiminmiş o ya?
Baba. Herhalde Şükrü abi sandı ki taş kağıt makas yapınca şey olacak sandı baba.
Of, oh. Celal abi, tam çekmen gereken şeyi çekmedin ha.
Çektim ya. Çevirdim kamerayı.
Baba. Bence Şükrü abi ne sandı söyleyeyim mi? Aşağıda pizza sanmış ya. Herhalde kazanan pizza yiyecek sandı.
Abi korkak bunlar oynayamaz.
Bak seni göbeğimle döverim.
Hmm, koca göbeğe bak. Oha bu ne? Kafam kadar.
Altı aylık.
<laughs> Benim kadar.
<laughs>
Boyu.
Tıraş makinesi de pizzaya benziyor.
Çok mu belli oluyor ya?
Ha, çok göbeğim var.
Şimdi lafı uzatmayın. Yarışacaksanız yarışın.
Evet.
Ben öyle bir iddiam yok.
Hem güneş hem rüzgar altındayız.
Yarışacağız.
Biz bayramlaşmaya geldik
O zaman
Ben
buraya.
videoyu bitirelim Tuncay.
bayramlaşmaya geldim.
El öpmeye geldik buraya.
Ya böyle bir şey yok ya hadi.
Tuncay'cığım sen saçını kestirmek istiyorsan kestir. Beni mazeret, beni malzeme yapma.
Hayır taş kağıt makas yapacak.
Oğlum biz bayramlaşmaya geldik.
Hayır. Hadi baba.
El öpüp hediyemizi alıp gideceğiz biz buradan.
Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atın, videomuz bu kadar. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aç kapıyı.
Gel kesek lan, ne yapacağım bu sıcakta o saçı gel. <laughs>
Hadi. Yapmıyor muyuz ya?
Senin saçını keselim.
Baba yapmıyor muyuz? Bana kışkırtma mı çekiyorsunuz?
Oğlum adam zorla mı oynayacağız adamla?
Tamam hadi kapat.
İstemiyorsun. Hadi kapatıyorum, hoşça kal.
Arkadaşlar daha demin merhaba dedim, onu eklersin, boş ver işte. Hadi şimdi taş kağıt makasa gidiyoruz. Elinde traş makinesi var, traş makinesini gösterir misin? Çok hızlı konuşuyorum.
Asistan, asistan getir traş makinesini.
Ay o başım döndü.
Eğer e, Şükrü kaybederse kafasına sıkacak.
Hayır öyle değil. Aa tamam, saçımı kesmeyeceğim, sıkacak. Onunla silahlı.
Kendi kafasına sıkacak, nasıl kaybettim, Tuncay'a nasıl yenildim diye.
Hadi hadi başlıyoruz. Getir asistan. Asistanlar sen de yardımcı asistan gel.
Ya asistan sana sesleniyor ya.
Ha ben mi?
Arkadaşlar burada da Muratcan asistan var.
Makinayı göster diyor.
O da bana de destek verecek arkadan.
Berberimiz Muratcan.
Ben şey taputçu gibi bekliyorum ben.
He, bu da <laughs>
Hem berberimiz hem de bana destek verecek böyle.
Ben
Evet, bu da berberimiz Muratcan.
ben taputçuyum.
Ünlü kuaför.
Uh.
Sana özel unutmazsam o müziği ayarlayacağım.
Şeyi.
Ben ceviz mi suntadan mı?
Tuncay.
Ben ona bakarım.
Ne o ya?
Sen anlamazsın boşu.
O öyle tavukçu müziği.
Diyor ki ceviz cevizden cevizden mi olsun
Daha şey.
Böyle yapıyor.
suntadan mı diyor.
Anladım anladım.
Böyle tavuk taşı.
Altı tane Arap geliyor dans ederek götürüyor.
Tamam.
Ha öyle. Sen de e, ben kaybedersem hepiniz beni taşıyın.
Hadi rüzgar var, başlayın hadi. Kurallar ne? Kaç defa?
Kaç Beş.
Üçte biter.
Hayır beşte biter.
Tamam.
Beş ne ya?
Bak
Beşte biter.
Tamam sen de hakem ol.
söylüyorum Can abi.
Gel yanına.
Tek beş mi?
Üçte bit üçte biter.
Ya hakemle Murat abi.
İki iki olursa dörde uzar.
Tamam sen geç, sen yönet.
Şimdi yöneteyim.
Nasıl bir daha söyle. Tek beş. Bu tek beş diyor sen.
Bak şimdi şey olacak.
Üç diyorsun. Üç bir diyorsun yani.
Beş tur olsun.
Üç bak, üç, bak kim üç ulaşırsa o kadar net. İki iki kalırsanız dörde uzayacak.
Ya zaten öyle oldu.
Hayır. Şimdi şu bir mi?
Bir mesela o senin o
Ya arkadaşım taş kağıt makas.
Ama bu bir mi?
bir.
Bunu bir mi sayıyorsun?
Üç el oynayacağım, üç el.
Bu bir.
Üç eli alan kazanır.
Üç el alan kazanır.
Ben direkt kafaya sıkıyorum ya.
Sık zaten ama bir boşluk sesi olacak, yankılama olacak çünkü boş.
Aynen. Ben diyorum ki üç kere şimdi şunu yapıyoruz ya biz.
Hayır cebine. Aa, aa, dönüyor.
Üç kere ben kazandım mı bir olacak. Ha, bak şimdi söylüyorum görüyor musun?
Aa.
Sen oyna, oynarken öğrenirsin.
Tuncay beş diyor, bu üç diyor.
Bak yap. Ya bak bak yap bak.
Ya tamam o olsun. O hakem, hakem o.
Hakem düzgün söylemiyor mu?
Taş, kağıt, makas yapıyorsun.
Evet.
Sen mesela taş yaptın. O da taş, kağıt, makas yapıyor sana aynı anda. O kağıt yapıyor mesela sen sıfırsın o bir oluyor işte.
Tamam bu bir oldu. Sonra aynısı iki oldu.
Evet yap öyle. Aynen.
Daha
Evet evet üç, dört, beş,
Üç oldu.
bir
Dört, beşte bitiyor mu?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on işte.
abi okey gibi düşün bak.
Üçte bitiyor. Eğer iki iki olursak bak dörde uzayacak.
Bak söylemiyor.
Bir dur. Şunu bir dur.
Ben bu videoyu çekmekten vazgeçtim.
Ya hadi ya.
Bak.
Bana bak.
Söyleyecek ya bekle.
İçinde boncuk varsa cayır cayır yanar o toparlar.
Söyle söyle.
Yok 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 içinde boncuk.
Söyle söyle.
Başka uyduk biz.
Mesela sıfır oldu ya mesela.
İçinde boncuk yok.
Tamam bir sıfır oldu.
Oğlum şimdi YouTube onu gerçek silah zannedecek.
Sonra iki yaptı mesela sen arkan iki tane almışsın.
Tamam şarjörü çıkarayım.
Aynen aynen.
Elinden bırak.
Elimden bırakayım.
Ben, ben.
Ya tut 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 nasıl bırakayım?
YouTube anlıyor öyle. Ha bu üstün zekayla bu yaşa nasıl geldin sen?
Ona.
On bir almayayım mı? Aha. Gol değil mi? Hadi şimdi anlatıyordun sen.
Hakem.
Abi, abi bunlar da şey mi çözemez abi?
Ya ben çözdüm.
Videoya başlayana kadar millet millet
Çözmüyor.
Üç kere ben kazanırsam bir olacak.
videodan çıktı. Ya!
Eriyeceğim dondurma gibi.
Bence de.
Bak Tuncay bak Tuncay Tuncay
Şükrü abi sen biraz yokuş yapıyor
Bir
yap ben mesela.
musun?
kere kazanınca bir olacak.
Bak bekle bak dereleri
Bir kere
Bak izle.
göstereyim.
kazanınca mı bir olacak?
Ya.
Ha.
Öldüm geberdim
O zaman üç kere kazanınca bitiyor mu?
Bak bekle
Evet.
dondurma.
göstereyim.
Evet. Bu kadar basit.
Tuncay gel bak şimdi.
Dur çocuk bir şey anlatıyor.
Bak ya izle.
Bak şimdi.
Taş, kağıt, makas.
Şimdi mesela sıfır sıfır hala. Mesela bir sıfır oldu tamam mı?
Bak şimdi ben yendim.
Tamam bir sıfır oldu.
Bak.
Mesela bir bir oldu.
Evet.
Bir bir oldu mu?
Evet.
Ha olduysa iyi.
Hadi.
iki bir oldu.
Kim önde?
Ve o. Yaptınız iki iki şimdi dörde uzadı.
Evet dört.
Nasıl ya?
iki iki olunca maçlarda mesela
Tamam iki iki oldunuz.
İki iki şimdi son tur.
tam iki iki dörde uzadı.
Tamam.
Heh, böyle ben yendim sana.
Mesela gör.
Üç oldu.
Üç oldu şimdi bir son bir tane kaldı.
Bitti.
Üç iki.
Üç iki son bir tane kaldı. O kazanırsa bitiyor, ben kazanırsam devam ediyor.
Peki dört dört üç üç olursa?
Devam ediyor diyor ya. Seni penaltılara geçtim var ya.
Ben ben yendim oyunu.
Bitti mesela.
Böyle.
Ver bak.
Sen kim yenildi şimdi?
Ben geldim mi?
Tamam getir makineyi. <laughs>
<laughs> Hayır öyle bir şey yok. Ben seninle yapacağım. O sadece denemeydi.
Ben boşuna uğraşıyorum işte.
Hadi gel.
Getir makineyi.
Makine senin elinde dursun hakem.
Tamam yenildi işte.
Hayır gel.
Evet
Ama yenildi.
Ya ama o denemeydi ya.
arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar.
Ben sana göstereyim.
Çek gel ya. Ay eriyeceğim yemin
Ben öyle bir şey demiyorum.
Ben
ederim ya.
O çok basit.
sana dedim Şükrü'ye bulaşma.
Ya hadi başlıyoruz.
Bana bulaşma.
Lağım kuyusuna
Başlıyoruz.
Bana bulaşma.
düş, Şükrü'nün ağzına düşme.
Başlıyoruz.
Bana Covid bulaşmıyor. Sen niye bulaşıyorsun?
İntihar edeceğim. Hadi.
Ben kabul etmiyorum bunu. Öyle bir kere yaptın mı, bir kere de bir oldu mu ben onu
Ya.
Ya tamam Şükrü uzatma
kabul etmiyorum.
Ya tamam tekte bitsin ya.
tamam.
Ne?
Mokunu çıkarma.
Tamam tekte bitsin.
Adam hakem bile çileden çıktı ya.
Tekte bitmesini istemiyorum ki.
Ya tamam beşte bitiyor kardeş.
Beş ne lan?
Kansere çeker beni ya.
Beş değil. Üçte bir olur. Üç kere kazanırsan bir olur.
Ah, eridim.
O şekilde üç yapacaksın.
Lan oğlum çocuğun başına güneş geçti, hadi uzatma.
Lan hadi hadi kafamdan aşağı su dökeceğim şimdi.
Tamam hadi. Üçte bir olur.
Aa, öyle bir şey yok, bu kimin?
Oğlum seni yıldırdı da.
Benim.
Yıldırma politikası yapıyor.
Üç kere kazanırsan bir olur.
Sen bir defa kazan direkt tıraşa gider.
Üç kere kazanırsan bir olur.
Sen dal arkadan dal.
Üç kere kazanırsa bir olur diye bir cümle yok.
Şükrü'yü arkadan dal sen.
Var.
Hayır, üç kere oldu mu oldu. Bir yok.
Üç kere kazanırsan bir olur.
Lan sen oyna, biz hile yapacaksın.
Ya o ne ya?
Tuncay oyna sen. Onun dediği gibi oyna.
Biz hile yapacağız.
Ama öyle yenecek.
Ya bitsin de defolup gitsin ya. Sen oyna boş ver yensin.
Ya hadi gel ya.
Bak kontrolü düşün. Kontrolü oynayacağız.
Senin dediğin gibi yaparsak yenersen ben onu saçımı kesmem.
As aslanım biz sana kıyak
Benim dediğim gibi
Ne alakası var?
yapacağız sen.
oynarsa keserim.
Allah.
Geçen sefer senin dediğin gibi oynadık. Ben kaybettim. Ben saçımı kestirdim.
Ama öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yoksa böyle bir şey de yok o zaman. Oynamayalım.
Hadi.
Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Hadi hadi.
<laughs> Hadi hadi.
Ağzına tüküreyim.
Ama anlamıyor ki.
Tamam, üç kere olunca bir, bir tane
Hayattan
<laughs> Çocuğa
kazanmış oluyorsun.
soğudum Kur'an çarpsın.
Tamam.
Anladım.
Bir.
Milletin izleyeceği varsa da izlemeyecek ki.
Bir, iki, üç. Bu bir.
Sen kesersin.
İki.
<laughs>
Ne ikisi ya?
Bir bir.
Bir bir işte.
Niye iki diyorsun?
Hakem.
Ya ben söylüyorum bir bir işte, devam et sen.
Bir bir. Ama bak geç yapıyorsun.
Sen geç yaptın.
Sen geç yapan sensin yaptın.
Erken yapıyorsun.
Tamam devam et.
Hakeme sor. Kim geç yaptı?
O geç yaptı.
<laughs>
Ne oldu?
Sen erken yaptın.
Allah Allah!
<laughs>
Devam et.
Kırdım.
İki bir o yeniyor.
Muratcan alabilirsin şapkanı.
İki iki.
İki iki.
Uh.
Üç iki son bir tane kaldı.
Ne oldu?
Tuncay kazanırsa bitiyor. Sen kazanırsan devam ediyor.
Dur lan ne?
Dur.
Hadi bak bir.
O kazanırsa bitiyor.
O saçını kesecek.
Hadi bir. Bir, iki, üç.
Ay!
Hayır hayır.
Bitmedi mi?
Ya ikiniz de makas
Bitmedi mi?
Makas makas.
yaptınız.
Hayır.
Üçkağıtçı.
Hadi ya ben kağıt zannettim onu.
Devam, devam, devam. Bir, iki.
Abi bir susar mısınız ya?
<laughs> Oo.
Dışarıdan şey yapıyorsunuz.
Dur üç, iki, bir.
Ney lan?
Hadi.
Ha.
Taş kağıt makas yapacaksınız ya.
Ha böyle mi? Unuttum ya.
<laughs> Ya hadi. Taş kağıt makas. Oo, gene yeniyor.
Üç üç üç
Daha dur.
Yendim.
Ya lafı nereden anlıyorsun arkadaş sen ya?
üç üç.
Şimdi kim, kim yenerse yeniyor mu?
Kim yenerse bitiyor.
Nereden bulaştık buna?
Oh.
Kim yenerse bitiyor Tuncay hadi.
Konsantre ol.
Hmm, yapma.
Çocuk terledi vallahi.
Ay ya.
Hmm.
Bizim çatıda yavuz var lan.
Ulti atıyor. Hadi başlayalım.
Kuşlar yatıyor, bir sıkıntı yok. Sen taş kağıt makasına bak. Adam bunadı burada.
Bir şey ya baba. Kalbim Ankara'ya gitti geldi. Belki de Amerika'ya gitti, bilmiyorum. Allah Allah.
Elveda saçlara.
Hayır.
Kaybettin Tuncay.
Hayır yapmayacağım.
Elveda saçlara. Göreceğim delikanlılığını.
Hayır. Hayır yapmayacağım.
Hadi.
Hayır.
Tuncay hiç hiç kımıldama.
Zorla. Dur bir dakika, tamam dur.
Şu, şu surat ifadesini çeker misin? Tamam. Benim görevim bitti.
Adamın kafasını karıştırdın iki saattir.
Hiç işim olmaz. Ben
Allah'a emanet.
Ağlayacağım yemin ederim.
ben ben
Hayır.
Hayırlı bayramlar.
kontrolü dedim.
Hayır olmaz.
Ben kontrolü dedim, kabul etmedin.
Görüşürüz. Hadi gel Tuncay, saçına dalalım.
Abi ben çıktım. Tamam canım.
Baba yok ya yok. Bir durun döverim hepinize.
Dur oğlum ben gidiyorum.
Hayır.
Ne oldu? Ben kazandım.
<laughs> Kaybetti, saçı kesilecek.
Öyle bir şey yok.
Dur lan durun bir. Tamam bir durun ya.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Adam bir dakika, adam bir adaptasyonluk var.
Oğlum öpeyim ondan sonra. Hadi Allah'a emanet.
Öpme. Ya baba anneme söyleyeceğim.
Tamam oğlum, tamam. Tamam.
Anneme söyleyeceğim.
Niye annene söylüyorsun?
Üzülme tamam.
Bak bana size kızsın ya ben.
Kes saçı. Hadi Allah'a emanet.
Nasıl bize kızsın oğlum, ben annenden mi korkuyorum, ben işkence <laughs>
Nerede telefon? Bana ne?
Ya geçti artık.
Ya yok ya kesmeyeceğim.
Ama sen ne dedin?
Ya kesmeyeceğim.
Kaybedersem keseceğim dedin.
Şaka yaptım.
E biz nereden bilelim şaka yaptığını?
Öyle şaka yok.
Ağladı bak.
Öyle şaka yok. Ben kaybedince beni burada kestin. Hem de sen kestin.
Ama sen uzun değil.
Nasıl uzun değil? Bu saç uzun değil mi?
Bu ne be?
Ağlama aşkım, ağlama. Şaka yapıyoruz.
Şükrü abi.
Öyle ben anlamam.
Şaka yapıyoruz, şaka.
Şükrü abi.
Kestirmeyeceğiz. Kıyamam ben sana.
Aa bak onlar
Sen bak çok
Ben anlamam.
kes.
Yok yok, şaka yaptık, gel.
konuşarak adamın kafasını karıştırıyor.
Biz Şükrü'nün
Ne alakası var ya?
Şükrü abinin saçını
Kesme.
Şükrü'nün saçını
keselim abi ya.
Aynen.
kestireceğiz şekilde.
Gel abi tutun kollarından.
Bir dakika bir dakika. Kaybettim, saçım kesildi.
Yakalayın, çıkar makinayı, ver terziye.
Kazandım. Bir daha mı?
Biz kaybedenin saçını kesecektik abi.
Ben kes.
Benim o kadar uzattım kaç yıldır bir buçuk senedir.
Yok. İyi oynuyorsun o zaman.
Oynadım.
Kayıtlar var. Ben dedim ki ben buraya bayramlaşmaya geldim. Taş kağıt makas oynamayacağım dedim.
Ağlama, kurban oldum, ağlama. Şaka yaptık.
Hata yaptım affedin.
Oynamayacağım dedi. Ben
Benim paşam
Tamam
dedim ki
kaç yıldır uzatıyor.
bir özür dile Tuncay, bir özür dile.
bayramlaşmaya geldim.
Al, al. Tamam özür dile.
Ben oynamayacağım dedim. Sen dedin ki ille de oynayacağım dedin.
Özür dile.
Tamam özür dilerim sana.
Tamam bir kuş ver, bir, bir takım kuş ver.
He oldu benim mi kuşum? Benim mi kuşum?
Var senin kuşun, ver,
Sor.
Senin kuşun da var.
ver gitsin.
Bana vermeyeceğim.
O zaman saçını alacağım.
<laughs>
Oo, vermeyeceğim.
Saçını alacağım o zaman.
Yok yok.
Bizde satılık kuş yok hemşerim.
Ben satılık istemiyorum. Gönlünden kopacak verecek.
Ay vermem.
Yok, gönlümüzden de kopmuyor.
Tamam o zaman saçını kestireceksin dedin ya.
Sen bir karışma ya.
Sıfır kestireceğim demedin ki. Bir tel kestir.
<laughs> Doğru.
Bir tel.
Aa öyle yok, öyle yok.
Doğru. Aa ben kökten mi keseceğim dedim.
Abi sen.
Ben üçe mi vuracağım dedim.
Ya.
Hiç.
Bire mi vuracağım dedim. Kel mi yapacağım dedim. Sonuçta keseceğim dedim. Neremden nasıl keseceğimi söylemedim.
Öyle yok.
Bir tel keseceğim.
Ben, ben burada nasıl, kayıtlar var.
Neremden nasıl keseceğim?
Ben burada nasıl
Tiyoyu.
<laughs> Ya, ya sen de yarım isteseydin.
oturduysam sen de oturacaksın. Makineyi koyacağız. Tamam, tamam.
Sonuçta ben kökten keseceğiz
Sen akıl edememişsin abi.
Yok.
demedim. Keseceğiz dedim.
Hiç.
O yüzden şu kadar
Yani o kadar.
Ben anlamıyorum.
keseceğim.
Bak kuş deseni ben o saçlardan istiyorum o zaman.
Oturacaksın oraya.
Yok.
Benim saçıma nasıl makineye vurduysan ben de sana vuracağım.
Yok.
Makarna.
Makina.
<laughs> Makarna. Makarna.
Senin kalbin makina. Hadi. Otur şuraya.
Niye yaz geldi zaten.
Tuncay dur. Sakatlık çıkarırsın.
O, mak o makineyi sen bana nasıl vurduysan ben de sana aynısını vuracağım.
Hayır, babam vurdu, babama vur.
Hayır sen de vurdun, kayıtları var.
Evet gel benim saçımı kes.
<laughs>
Bak bak saçımı kes gel.
Yok ki. Yok ki.
Kapat şunu, gözüm alıyor ya.
Ben bir şey diyeceğim, Muratcan kesek.
Çok güzel.
O kaybetti çünkü benimle oynarken.
Nasıl kaybetti ya? Kim kaybetti?
<laughs>
Evet.
Bu da tam çamurcu çıktı ha.
Muratcan'ı keselim.
Bak bana bana bıdı bıdı yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun diyorsun.
Canım neredesin?
Al.
Ama o benim oğlum.
Neredesin dedim oğlum.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Buyur. Halep oradaysa arşın burada.
Benim de kuzenim şahsen.
Ben kazandım, saç, kaybettim,
Benim
Ama bir buçuk senedir uzatıyorum.
saçım kesildi.
Sen ne? Bir ay bile değildin.
Dört ay oldu, dört ay.
En son biz kestik oğlum.
Daha dört ay ne?
O gün bugün de adam berber görmedi lan.
Evet. Yok lan gördü lan, bir kere gittim, yalan olmasın.
Bir kere gitti mi? Allah'tan bir kere gitmiş.
Vallahi gittim.
Ama bir şey diyeceğim.
Onu da yanları toplattırdım, öyle üstleri ellettirmedim.
Baba.
Sen kuşa benziyor ha.
O ne güzel esti ya.
Tuncay, Şükrü abin her şekilde saçını kestirecek zaten.
Neredeymiş? Yanına gelmiş.
Benim.
Nasıl ya?
Beleş buldu ya berber.
Hayır.
Taner var.
Hadi kesiyoruz.
Yanına gelmişler abi.
Şimdi bayramlaşmaya gelmiş.
Ellerinden tutun Muratcan. Bir elinden. Ben bir elinden.
Benim elimi tutmana gerek yok canım benim.
Sen yerinde seninkini kesiyoruz.
Ben kazandım.
Tamam Tuncay vedalaş.
Ben kazandım. O saç gidecek.
Bay bayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Bir daha gelmem buraya.
Gelme ya, umurumda değil. Bay bayın arkadaşlar.
Tamam bak şu kıvırcık olan yerlerinden alak bari.
Madem umurunda değil, niye beni görür görmez?
Ya bir tane bir tel alıyorum. Ben dedim ki saçımı keseceğim.
Olmaz, kabul etmem ki.
Dur ben bir tel alıyorum.
Neremden, nereden, ne biçim keseceğim demek.
Ben bir tel istemiyorum.
Hayır.
Oturacaksın oraya, tel tel alacağım hepsini.
Al oturdum.
Tamam, makineyi ver ama.
<laughs> Hayır, ben keseceğim demedim, oturacağım.
Ver makineyi.
Hayır.
Tamam otur sen, otur. Yoruldun canım benim, güzelim. Hadi otur.
Hayır, hayır.
Sen bana makineyi nasıl daldırdıysan ben de sana öyle daldıracağım.
Tamam boş ver hadi hoşça kalın.
Baba gerçekten kesecek mi?
Evet.
Yok oğlum ya. Ben varken ona cesaret edemez kimse.
Ben kazandım, kazandım. Ederim.
Adamın dalağını sökerim.
Sen, sen benim, sen ne? Ben anlamam. O saç gidecek.
Bak tırsı gördün mü?
Yok. Bay bay. Hadi kapat baba.
Gidecek o saç.